SAT-7 Türk Çocuğa tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Öncelikle bugün neler yaptınız? Her zamanki gibi bilmek istiyorum. Hayatınızdan haberdar olmak istiyorum. Mesela oyunlar oynadınız mı? Mesela resimler çizdiniz mi? Eğer bunları yapmadıysanız görevimizde hep beraber zaten bunları yapacağız. Ben de size örnekler göstereceğim. O yüzden eğer bugün sıkıldıysanız, mutsuzsanız, üzgünseniz hiç moralinizi bozmuyorsunuz. Hep beraber güzel bir program geçiriyoruz. Ertesi günde tekrardan buluşuyoruz arkadaşlar. Biliyorum ki Ege'yi hepiniz çok seviyorsunuz. O yüzden sizi asla bekletmeyeceğim. Hemen Ege'yi izleyelim.
Bir ev örümceği kızartılınca tadı fındığa benzer. Hatta uzak doğu ülkelerinde enfes bir yemek olabilir. Düşünsenize, örümcek kebabı. Aksolotlular akciğerleri olmasına rağmen solungaç solunumu yapabilir. En uzun milli marş Yunanistan'a aittir. Tam 158 kıtadan oluşur. Bu yüzden olimpiyatlarda Yunanistan altın madalya kazandığında insanlar saatlerce ayakta durur. Düşünsenize, geri alıp ikinci kez açıyorlar. İstiklal Marşı aslında 9 kıta bir benttir. Bunun yalnız 2 kıtası marş yapılmıştır. En hızlı kas gözümüzü kırpmamızı sağlayan kastır. Hızı 2 milyarda birdir. Bence olimpiyatlara bu eklenebilir. Göz kapaklarınızı yarışması. Bir öpüşmede 250 parazit değişimi yapılır. Öpüştükten sonra aldığınız parazitleri beğenmeseniz değiş tokuş yapmayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz Ege. Her zamanki gibi biliyorsunuz ki ben Ege'yi izlerken çok eğlendim. Şimdi burada elimde bir şey var. Bengisu abla elinde ne var? Bize niye göstermiyorsun diye soruyor olabilirsiniz. Şimdilik size bunu göstermeyeceğim. Biliyorsunuz sizi meraklandırmayı çok seviyorum. Ama birazcık sabrederseniz bence görevimizi görelim. Size de bu güzel elimde olan şeyi gösterebileyim. Hadi görevimizi görelim. Sizden Pamuktan kuzu yapmanızı istiyorum. Bengisu abla bu ne demek, pamuktan nasıl kuzu yapacağız diyor olabilirsiniz. Çok da haklısınız arkadaşlar. Şimdi bakalım pamuktan kuzu nasıl yapılıyormuş. O zaman size bu sürprizimi gösteriyorum. Pamuktan bir kuzu arkadaşlar. Böyle yumuşacık bir kuzu. Bu kuzuyu nasıl yapacağız ve neden Bengisu abla bize kuzu yaptırıyor diye düşünüyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Size kuzu yaptırmamın sebebi bugünkü öğreti zamanında okuyacağımız hikaye arkadaşlar. Aynı zamanda bence birçoğunuz biliyorsunuzdur. Biz Tanrı'nın kuzularıyız arkadaşlar. O da bizim çobanımız ve ben sizin bunu hatırlamanızı istiyorum. Bunu yaptıktan sonra odanıza asabilirsiniz, birine hediye edebilirsiniz. Onun da bugün konuşacaklarımızı hatırlaması için. Ama bunu nasıl yapacağınızı merak edenler vardır kesin arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Ben bunu sizlere örnek olsun diye yaptım. Şimdi buradaki kameramızdan hep beraber görelim. Bengisu ablanın elinde neler var? Böyle pamuğum var arkadaşlar, yumuşacık. Onun dışında böyle yapıştırmak için bir yapıştırıcım var. Peki başka neyim var? Böyle gözlerim var arkadaşlar. Yakın kameradan da size göstereyim. Siz de görmüş olun gözlerimi. Gözlerim böyle çok komik bir böyle çok komikler arkadaşlar. Kuzumda da görebilirsiniz. Böyle sallanıyorlar arkadaşlar. Ama tabii ki göz bulamayabilirsiniz. Bu malzemelerin hepsini yakınınızdaki kırtasiyelerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama göz bulamadınız diyelim, ne bulabilirsiniz? Böyle küçük pomponlar bulabilirsiniz mesela. Farklı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi konuştuk. Peki nasıl yapacağız? Bu pamuğumuzu alıyoruz. Pamuğumuzdan koparacağız. İlk önce büyük bir parça pamuk koparacağız arkadaşlar ki kuzunun vücudunu yapabilelim. Daha sonra küçük bir parça pamukla da kuzumuzun kafasını yapıyoruz. Bunları bu şekilde yapıştırıcımızla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gözleri ekleyebilirsiniz. Kaleminizle bacaklarını çizebilirsiniz. İsterseniz ağız yapabilirsiniz. İsterseniz farklı buralara çimenler çizebilirsiniz. Hayal gücünüzü çalıştırmanızı istiyorum. Ve tabii ki sizden ne istiyorum arkadaşlar? Aşağıdaki WhatsApp numarasından şimdi gelecek. Aşağıdaki WhatsApp numarasından hayal gücünüzle yaptığınız bu güzel kuzuyu bana atmanızı istiyorum. Böylece hem ben görmüş olurum hem de televizyonu izleyen başka arkadaşlarınız, bizimle beraber SAT-7 Türk Çocuk'ta buluşan diğer arkadaşlarımız da sizin yaptığınız kuzuları görebilirler arkadaşlar. Bence hepimiz için çok eğlenceli bir aktivite olacaktır. Ve aynı zamanda size bugünkü hikayemizi, bugün okuduğumuz ve konuştuğumuz hikayeyi de hatırlatacaktır arkadaşlar. Şimdi görevimizi nasıl yapacağımı anlattım. Siz görevimizi düşünürken, nasıl bir kuzu yapacağınızı düşünürken büyük bir kuzu mu yapacaksınız, şişko bir kuzu mu, yoksa zayıf minik bir kuzu mu yapacağınızı düşünün. O sırada kumdaki hikayeleri izleyelim.
Bir gün Tanrı Yunus'tan bir istekte bulundu ve onun Ninova şehrine gitmesini istedi. Ninova çok büyük ve muhteşem bir şehirdi. Maalesef ki tüm halkı günah işlemekteydi. Bunun için Tanrı Yunus'tan Ninova'ya gidip halkı uyarmasını ve onlara Tanrı işlediğiniz bütün günahları biliyor ve tövbe etmeniz gerekiyor demesini istedi. Ancak Yunus Tanrı'nın sözünü dinlemedi ve kaçmaya karar verdi. Bir gemiye binerek Tarşiş şehrine gitmek üzere denize açıldı. Gemi açıldıktan sonra Tanrı denize çok kuvvetli bir fırtına gönderdi. Fırtına o kadar şiddetliydi ki gemi neredeyse parçalanmak üzereydi. Gemiciler çok korktu ve hepsi kendi ilahlarına yalvarmaya başladı. Gemiyi hafifletmek ve batmasını önlemek için gemideki ağır eşyaları denize atmaya başladılar. O sırada Yunus gemide derin bir uykuya dalmıştı. Gemi kaptanı Yunus'un yanına gelip, "Hey, gemi batmak üzere. Sense uyuyorsun. Kalk kendi tanrına dua et ki hepimiz yok olmayalım," diye seslendi. Gemiciler çaresiz kalınca kura çekip bu belaya kimin sebep olduğunu öğrenmek istediler. Kurada Yunus çıktı. Yunus da onlara Tanrı'nın huzurundan kaçtığını söyledi.
Gemiciler de peki denizin durulması ve geminin batmaması için ne yapmamız lazım diye sordular. Yunus onlara beni denize atın dedi. Gemiciler de Yunus'u denize attılar. Ve gerçekten de fırtına dindi, dev dalgalar duruldu. Bundan sonra Tanrı Yunus'u yutması için büyük bir balina gönderdi. Yunus balinanın karnında sürekli olarak Tanrı'ya dua etmeye başladı. 3 gün sonra Tanrı balinaya Yunus'u karaya kusmasını emretti. Daha sonra Tanrı Yunus'a bir daha seslendi. Büyük Ninova şehrine git ve onlara de ki, Tanrı bütün günahlarımızı biliyor ve tövbe etmemizi istiyor. Bu defa Yunus Tanrı'nın sözünü dinledi. Ninova'ya gidip Tanrı'nın sözlerini bildirerek onları uyardı. Onlara dedi ki, Tanrı bu şehri 40 gün içinde yerle bir edecek. Ninova halkı Yunus'un bildirdiği Tanrı'nın sözlerine inandı ve iman etti. Tanrı da onları bağışladı. O gün Ninova'da büyük bir mutluluk günüydü. Bu bölümün de sonuna gelirken şu güzel ayetle veda edelim. Ya Rab, sıkıntı içinde sana yakardım, yanıtladın beni. Yunus 2. bölüm 2. ayet.
Şaşırtan Bilgiler bölümümüzle yine karşı karşıyayız. Ama kumdaki hikayeleri izlerken ben çok eğlendim arkadaşlar. Çünkü bana çok enteresan geliyor. Böyle nasıl elleriyle, kumla böyle resimler çizebiliyor. Beni gerçekten çok şaşırtıyor. Umarım en az benim ilgimi çektiği kadar sizin de ilginizi çekiyordur. Ama ilginizi çekecek başka şeyler var elimde. Bu şeyler neymiş arkadaşlar? Bu şeyler tabii ki şaşırtan bilgiler. Şaşırtan bilgilerden bir tanesi baykuşların karanlıkta nasıl uçtuğu. Ben düşündüm, baykuşlar karanlıkta nasıl uçuyor arkadaşlar? Şimdi ekranımıza bir baykuş resmi gelecek. Siz de o baykuşa bakın bakalım. Gözleri kocaman, hatta biraz korkutucu bile sayılabilir arkadaşlar.
Baykuşlar bu kocaman gözleri sayesinde çok karanlıkta bile hiçbir yere çarpmadan, hiçbir yere takılmadan, hiçbir problem yaşamadan uçabiliyor arkadaşlar. Sadece gözleri de değil, baykuşlar aynı zamanda en ufak bir sesi bile çok iyi bir şekilde duyabiliyor. Her şeyi hissedebiliyor. Etrafındaki ağaçları, evleri, bir sürü şeyi hissedebiliyor arkadaşlar. İşte baykuşlar bu şekilde karanlıkta uçabiliyorlar. Sizin zifiri karanlıkta yürümeye çalıştığınızı düşünseniz arkadaşlar, herhalde her yere çarpardık, takılırdık. Ama baykuşlar çarpmıyorlar ve takılmıyorlar arkadaşlar. Bu da baykuşlarla ilgili çok şaşırtan bir bilgi. Bakalım diğer hayvanımız neymiş? Diğer hayvanımız penguenler arkadaşlar. Şimdi ekranda da göreceksiniz. Penguenler nasıl ısınıyor dedim. Hep beraber izleyelim nasıl ısındıklarını. Bakalım hepsi birbirine yanaşıyor arkadaşlar. Birbirlerine böyle sıkıştırıyorlar ve soğuktan, soğuk rüzgarlardan birbirlerini koruyorlar. İşte penguenler bu şekilde ısınabiliyor arkadaşlar. Çok enteresan bir videoydu değil mi izlediğiniz? İşte penguenler yavrularını, kendilerini soğuktan bu şekilde koruyorlar. Gerçekten benim çok ilgimi çeken bir şey penguenlerle ilgili. Artık siz de penguenlerin o soğukta, buzların arasında, rüzgarların, fırtınaların arasında nasıl yaşadıklarını, soğuktan nasıl etkilenmediklerini, nasıl korunduklarını biliyorsunuz. Peki arkadaşlar, tavukların neden gıdakladığını biliyor musunuz? Tavuklar gerçekten sürekli gıdaklayan hayvanlar. Şimdi bir videomuzu görelim. Bakalım tavuklar nasıl gıdaklıyorlar. Gıdaklayan tavuğumuzu gördünüz arkadaşlar. İşte tavuklar bu şekilde sürekli gıdaklıyorlar. Birazcık rahatsız edici olabiliyor bazen ama dikkatli dinlerseniz de hoşunuza da gidebilir. Tabii ki bilmiyorum, size kalmış bir şey ama tavukların neden gıdakladığını ben çok merak ettim. Sürekli gıdak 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 diye ses çıkarıyorlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Tavuklar arkadaşlar şu yüzden gıdaklıyorlar. Diğer tavuklara orada olduklarını, varlıklarını göstermek için gıdaklıyorlar arkadaşlar. Ve bir tavuğun gıdaklaması çok da sağlıklı bir şeymiş, biliyor musunuz? O tavuğun sağlıklı, güçlü, yerinde, yani her şeyinin sağlam olduğunu gösteriyormuş tavukların gıdaklaması arkadaşlar. O yüzden gıdaklayan bir tavuk gördüğümüz zaman o tavuğa sinirlenmek yerine "Aa bak sağlıklı bir tavuk" diyebiliriz arkadaşlar. Ben bunu daha önce bilmiyordum. Hep beraber öğrenmiş olduk. Şimdi sıradaki hayvanımızı bence siz de benim kadar merak ediyorsunuz. Sizce sıradaki hayvanımız ne olabilir? Sıradaki hayvanımız balinalar.
Sorum, balinalar neden şarkı söyler? Sen balinaların şarkı söylediğini daha önce duymuş muydun? Bence hep beraber videomuza bakalım, balinalar nasıl şarkı söylüyorlarmış görmüş olalım. Sanki şarkı söylüyormuş gibi geliyor kulağa, değil mi arkadaşlar? Ama gerçekten balinalar şarkı mı söylüyor? Tabii ki balinalar şarkı söylemiyor. Diğer balinalara nerede olduklarını, orada denizin içinde, yanlarında, uzaklarında yüzdüklerini göstermek için şarkı söyler gibi sesler çıkarıyorlar. Aslında tabii ki balinalar senin ve benim gibi şarkı söyleyemiyor arkadaşlar. O yüzden neymiş? Balinalar şarkı söylemiyorlarmış ama birbirlerine sesleniyorlarmış, birbirlerine haber veriyorlarmış arkadaşlar. Artık balinaların da şarkı söylemediğini öğrenmiş olduk. Ben de sizinle beraber öğrenmiş oldum. Kuzu deyince aklıma bu hayvanlar geldi arkadaşlar. Sizin de aklınıza hayvanlar geliyorsa, hayvanlarla ilgili şaşırtıcı bilgiler, şaşırtan bilgiler geliyorsa tam da şu anda aşağıda WhatsApp numaramızı görebilirsiniz. WhatsApp numaramızdan Bengisu abla beni de şaşırtan hayvanlar var diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben size kendi şaşırdığım hayvanları, bilgileri gösterdim. Siz de aşağıdaki WhatsApp numarasına bana mesaj atarak kendi şaşırdığınız hayvanları, kendi şaşırdığınız bilgileri gösterebilirsiniz. Bu hayvanlarımızı öğrendiğimize göre artık MVZ'yi izleme vakti geldi bence. MVZ'yi izleyelim.
Merhaba be.
Merhaba Z. Aa, o elindeki ne öyle?
Bak. Bu benim hem biyometrik hem asimetrik fotoğrafım.
Aa, çok güzel çıkmışsın. Biraz siyah beyaz gibi. Ne için bu?
Pasaport.
Aa, vize alacaksın demek. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Geçen bölüm nerede kalmıştık?
Konya yolundaydık.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Z.
Ben de o yüzden Konya'yı araştırdım. Konya Türkiye'nin en büyük iliymiş ya.
Yüz ölçümü bakımından evet. Çok büyük bir il. Aynı zamanda da en kalabalık 7. şehrimiz.
Oh, peki en kalabalık şehrimiz neresi?
Tabii ki İstanbul.
Hah.
İstanbul aynı zamanda Avrupa'nın da en kalabalık şehri.
Vay be, amma insan var. Kaç tane koyun var peki? Niye saymıyorlar?
Bilmem, belki de sayıyorlardır. Bence biz ikimiz hepsine yeteriz, boş ver.
Heh, çok alçak gönüllüsün be.
Şaka yapıyorum Zi, hemen ciddiye alma.
Ah, tamam. Gerçi haksız da sayılmazsın. Sayende genç kardeşlerimize Elçi Pavlus'un yolunu anlatıyorsun.
Ne yapalım, devam edelim mi?
Edelim tabii.
Tamam. Hangi kameraydı benim? Heh, şu. Pavlus Konya'ya gelir. Buradaki insanlara İsa Mesih'in öğretisini anlatır. Kentte Yahudiler dışında Yunanlılar da vardır. Etkili konuşmalarla birçok kişi İsa'nın öğretisine iman eder. Halk arasında kötü niyetli insanlar yine vardır. Pavlus artık tecrübelidir ama vaazlarını bitirdikten sonra çok durmaz, şehri terk eder. Nereye? Listra ve Derbe'ye doğru yola çıkar.
Listra, Derbe.
Aman aman, sakın ezber yapmaya girişme.
Hı? Ah, yok yok, anlamaya çalışıyorum. Zor isimler.
Tamam, ben yardımcı olacağım. Listra, Konya'nın güneybatısında bulunan bir yer. Derbe'de günümüzde Karaman ili sınırlarında olan bir kent.
Tamam.
Heh, güzel. Ve ona ihanet edeceği vakte kadar yanında bulunan Barnabas vaazlarına devam ettiler. Burada aynı zamanda bir mucize yaşandı.
Oh, nedir o?
Hemen anlatıyorum. Pavlus'un gözü konuşma sırasında bir adama takıldı. Göz göze geldiklerinde Elçi Pavlus bu adamın yüzünde iyileşmek isteyen bir insanın masum yüzünü gördü ve o anda yüksek sesle "Ayağa kalk, dikil" dedi. Tam bu sırada kötürüm adam birden ayağa kalktı, yürümeye başladı. İyileşti yani. Pavlus'un bu mucizesini gören topluluk çok etkilendi.
Her şey çok güzel gitmiş.
Ah, pek sayılmaz. Halk onları tanrı sandı. Hatta sunağa adak adamaya bile çalıştılar. Pavlus onları güçlükle durdurdu ve şöyle dedi. Ey insanlar, nedir bu yaptığınız işler? Biz de sizin gibi Adem oğullarıyız. Sizlere sevinç ve müjdeyi iletiyoruz. Sonra putları gösterdi. Bu değersiz şeylerden diri Tanrı sevgisine dönesiniz diye dedi.
Vay be!
Ya terslikler bununla da bitmedi. Peşlerinden gelen birkaç kışkırtıcı halkın arasına karıştı. Hatta Pavlus'a taş attılar. Taş onu bayılttı. Öldü sandılar ve onu kentin dışına doğru sürüklediler.
Sonra?
Sonra öğrencileri gelip onu kurtardı. Kendisine gelen Pavlus ayağa kalkıp şehre geri döndü ve Barnabas'la birlikte şehri terk edip Derbe'ye gitti.
Heh, Derbe.
Evet, Derbe. Derbe, Elçi Pavlus'un ilk yolculuğunun son durağı. Buradan sonra geri dönecekler artık. Elbette Derbe'de de birçok kişi İsa Mesih'in müjdesini duyup iman etti. Dilersen dönüş yolculuğunu da sonraki bölüm anlatalım.
Olur, ben de hemen sana sorumu sorayım öyleyse.
Aa, hiç kaçırmıyorsun. Sor bakalım, hazırım.
Saray, çekme ve kağıt helva çeşitleridir. Doğru mu? Yanlış mı?
Ya şimdi ama bak canımı çektirdin ha.
Hadi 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 gidip yiyelim, hadi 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 hadi.
Dur dur dur, nereye ya, dur. Daha soruyu cevaplayacağım.
Hadi hadi cevapla hemen.
Doğru diyorum.
Heh, harikasın. Hemen anlatıyorum. Helva, şeker, yağ, un veya irmikle yapılan bir tatlı.
Bilinen helvanın yanı sıra un, pudra şekeri ve tereyağı ile yapılan çekme helva da Türk lezzetleri arasında yer alıyor. İçine dondurma konarak pek güzel yenen ve bayat ekmek, kakao, tereyağı, pekmez, süt gibi besinlerin karıştırılarak yapıldığı kağıt helva da kültürümüzde pek sevilen bir ürün. Helva yapılış ve usulleri çok farklı olsa da birçok gıdaya verilen ortak bir isim.
Vay Zi, süpersin.
Ben gidiyorum, hadi takip et.
Dur, nereye gidiyorsun? Ay, daha mesajımızı vermem lazım. Bakın kameram bu muydu benim? Evet, sevgili kardeşlerimiz, aşırıya kaçmadan tüketin şekeri ve tatlıyı. Tabii ailenize danışarak. Geldim ben de Zi. Koş, koş helvacıya.
M ve Z'yi de izlediğimize göre öğreti zamanımıza, yani size hikaye ve okuduğum bölüme geldik. Umarım siz de bu bölümü benim kadar seviyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bu bölümde size verdiğim görevi neden verdiğimi, neden bu görevi yapacağımızı öğreneceksiniz arkadaşlar. Böylece size okuduğum bu bölümde aklınızda kalacak, aklınızda yer edecek arkadaşlar. Hikayemizin adı İyi Çoban. Bakalım hikayemiz kiminle ilgiliymiş? Davut bir çobandı. Ama Tanrı ona baktığında bir kral görüyordu. Davut gerçekten de büyüdüğünde kral oldu. Davut harika bir kraldı. Tıpkı Tanrı gibi onun da sevgi dolu bir kalbi vardı. Ama bu onun mükemmel olduğu anlamına gelmiyordu. Aslına bakarsan çok kötü şeyler de yaptı. Birisini öldürdü bile. Evet, ne yazık ki Davut hayatını bayağı mahvetti. Ama Tanrı en mahvolmuş durumda bile alıp planında kullanabilir bu durumu. Rab, benim yeni bir kalbe ihtiyacım var diye dua etti Davut. Çünkü benim kalbim günah dolu. Lütfen içimi temizle. Tanrı Davut'un duasını dinledi. Davut'u bağışladı. Ona şu sözü verdi. Davut, seni büyük biri yapacağım. Bir gün senin ailene bir kral doğacak ve o bütün dünyayı iyileştirecek. Biliyor musun? Davut şarkılar da yazdı. Hatta şarkıları o kadar güzeldi ki o zaman öyle bir şey olsa kesin en çok satanlar arasında olurdu. En ünlü, en çok dinlenen şarkılardan birileri olurdu arkadaşlar Davut'un şarkıları. Davut'un şarkıları birer dua gibiydi. Biz onlara mezmur diyoruz.
Bu mezmurun adı Çobanın Şarkısı. Mezmurların en sevileni diyebiliriz. Mezmurun şarkısında, Çobanın şarkısında ne diyormuş bakalım arkadaşlar. Çobanın şarkısında Tanrı benim çobanım, ben de onun minik kuzusuyum. Beni besler, bana yol gösterir. Bana bakar. İhtiyacım olan her şeyi bana verdi. İçimde kalbim çok sakin. Bir çayırda, küçük bir çayın yanında, yumuşacık yeşil çimenlerde yatıyormuşum gibi sakin. Karanlık, korkutucu, ıssız yerlerden yürüsem bile korkmayacağım. Çünkü çobanım nerede olduğumu bilir. İşte burada benim yanımda. Beni güvende tutar, beni kurtarır. Beni güçlü ve cesur yapar. Benim için, özellikle benim için harika şeyler hazırlıyor. Hayal ettiğim her şeyi hazırlıyor. Kalbim öylesine büyük bir mutlulukla dolduruyor ki içim içime sığmıyor. Nereye gidersem gideyim biliyorum ki Tanrı asla durmayan, asla vazgeçmeyen, kırılmaz, sonsuz ve süresiz sevgisi benimle birlikte olacak. Tanrı bu şarkıyı Davut'a verdi. Çünkü Davut'un bunu halka söylemesini istiyordu. Bu şarkı sayesinde bileceklerdi ki Tanrı onları seviyor ve onlara her zaman bakacak. Tıpkı bir çobanın koyunlarını sevdiği gibi. Bir gün Tanrı öyle bir şey yapacaktı ki insanlar binlerce ve binlerce daha şarkı yazmak ve söylemek isteyecekti. Tanrı halkını ne kadar sevdiğini müthiş bir şekilde gösterecekti. Bir çoban daha gelecekti. Hem de daha da harika bir çoban. Ona iyi çoban denecekti. Bu çoban Tanrı'nın bütün kuzularını asıl ait oldukları yere geri götürecekti. O yerde Tanrı'nın kalbi arkadaşlar. Hikayemiz böyle. Size görevimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. Görevimiz pamuktan bir kuzu yapmaktı. Davut'un hikayesini ve mezmurları hatırlamak için arkadaşlar. O yüzden görevinizi aklınıza yazıyorsunuz. Aşağıya WhatsApp numarasını alıyorum. Aşağıda WhatsApp numarasından bana kuzunuzu yaptığınız zaman kuzunuzun fotoğrafını gönderirseniz burada ekranlarda diğer arkadaşlarınıza da gösterebilirim. Diğer arkadaşlarınıza da örnek olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki programın en sevmediğim bölümüne geldik. O da veda zamanı arkadaşlar. Şimdilik size veda etmek zorundayım. Ama yarın saat tam 4'te Yarın başka hangi günler vardı arkadaşlar? Bengisu ablayla tam 4'te hangi günler buluşuyordunuz? Hatırlayanınız umarım vardır. Hatırlamıyorsanız pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Yani hafta içi her gün saat tam 4'te SAT-7 TÜRK ekranlarında buluşuyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. WhatsApp'tan bana yaptığınız her şeyi haber vermeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hey, fellas, you know God works for the good of those who love him. Yeah, it's true.
Yeah. Well, why don't you sing it for us, lad?
Yeah, that